من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت ورب العرش العظيم استعوذ بالله Bugünkü dersimizin konumu Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin geçimi hususudur. Yani günlük ne kadar bir şey yemekle, içmekle iktifa ettiğini anlatacağız. Yani Peygamber Efendimiz'in günlük ne kadar yediğini ve ne kadar içtiğini Peygamberimizin geçimi hususunu anlatacağız. Hazreti Ayşe <laughs> radıyallahu anh, an an Ayşe tekaret ma şebiha al Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme münzu kadimel medinete min ila ahiril hadis min taami burrin selase riyali Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle demiştir. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin evladı iyali kendisi Medine'ye teşrif zamanından ahirete intikal edinceye kadar üç gece arka arka buğday ekmeğine doymamıştır. Bundan şu çıkıyor ki, yani Peygamber Efendimiz Medine'ye teşrif ettikten sonra ölünceye kadar Hazreti Muhammed'in kendisi ve evladı ıyalı üç gece arka arkaya buğday ekmeğini doymamıştır. Yani bir gün buğday ekmeği yedilerse ikinci gün buğday ekmeğini bulamamışlardır. Veya iki gün buğday ekmeği yedilerse üçüncü gün bulamamışlardır. Bunu şöyle ifade ediyor, yani 10 sene zarfında üç gece arka arkaya buğday ne doymamıştır. Yani her zaman zaten Peygamber Efendimiz doymadan evvel çekiliyor başta sünneti o. İkincisi de arp ekmeği yiyor daha ziyade. Bazen de buğday ekmeğini bulduğu olmuştur ama o buğday ekmeği üç gün devam etmemiştir. Ya bir gün devam etmiş, ertesi gün yine başka yani arp ekmeği yenmiştir. Veya iki gün buğday ekmeği yedikten sonra yine arp ekmeğine dönmüştür. Bazen de arp ekmeği de bulunmadığı zaman olmuştur. Şimdi bunu ifade ediyor. Üç gece arka arkaya ya buğday ekmeğine doymamıştır. Yine Hazretim Ayşe anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatında böyleydik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde de benim dolabımda bir miktar arpadan başka canlı varlığını yiyebileceğim şey yoktu. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ayşe'ye ait olan odasında dolabında bir miktar arpadan başka canlının yiyeceği hiçbir şey yoktu. O halde Peygamber Efendimiz yani arpa vardı, dolabında biraz arpa vardı. O arpayı ne yapıyorlar biliyor musun? Günlük değirmende çekiyorlar. Yiyecekleri bir veya o iki ekmeği, arpa ekmeğini yapıyorlar, onu yiyorlar. Onu da mesela acı olanlar geliyor istiyor, icabında yemeden de yatıyorlar. Yani bir ekmek, iki ekmek yapıyorlar. Mesela Hazreti Ayşe'nin evinde diyelim nöbet. Oradaki arpadan tuttu, buğday ekmeğini şeye, o arpa, el buğday şey, arpa buğdaydan elde girmenin de buğday unun şeyini, arpa ununu çıkardı. iki ekmeği yaptı. Tam yiyecekleri zaman öyle bir adam gelir ki ya Resulullah üç gündür acım dediyse peygamber yemeden de onu aş yapmıştır yani. Arp ekmeği yiyorlar. Hazreti Ayşe diyor ki peygamber öldüğü zaman benim de dolabımda arpadan başka bir şey yoktu. Sonra bir müddet peygamber öldükten sonra o arpadan yedim. Sonra da nereden aklıma geldiyse diyor onu ölçtüm. Ölçün diyor hemen bitti diyor. Onu ifade ederken de şöyle diyor bak. Dolabımda bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dolabımda bir miktar arpadan başka canlının canlı varlığın yiyebileceği bir şey bulunmadığı halde pe vefat etti peygamber efendimiz. Uzun zaman o dolabımdaki arpadan yedim. Yani arpadan ekmek yaptım yedim. Sonra tarttım arpayı tartınca da hemen tükendi dedi. Müslim Tirmizi şöyle rivayet etmelir, etmiştir. Müslim ve Tirmizi'nin rivayetinde şöyle gelmiştir. Hazreti Muhammed'in ehli iyali yani aileleri ve çocukları kendisi ölünceye kadar iki gün arka arka arpa ekmeğine doymadı. Mesela arpa ekmeğini yaptı diyelim Hazreti Ayşe veya Hafsa İki ekmek yaptı. Birer ekmek yiyecekler farz edelim. Ama dışarıdan gelen daha aç olanlara verilince icabında Peygamber Efendimiz hissesini ses dışarıdan adamlar geldi. O iki ekmeği kaç kişiye parçaladıysa bu kadar acalan marka Peygamberimiz yemedi. Hazreti Ayşe tuttu gelenlere parçaladı. İkisi de yemeden yattılar. O zaman ölünce ne diyor biliyor musun sen? Hazreti Muhammed'in ehru iyalı. Kendisi ölünceye kadar iki gün arka arkaya arpa ekmeğine doymadı. Mesela diyelim ki ekmeği yaptı. Bir kere ısırdı, kapı çakıldı, tuttular onu verdiler. E doydu mu şimdi? Ya yani doymadığını ben sana ifade için bunları anlatıyorum yani. E doymadı deyince sen onu ayrı anlayacaksın. Nasıl, nasıl doymadı, nasıl doydu olur mu işte böyle yani. Doymadığını sebebi anlatmak lazım. Müslim'in rivayetinde ise peygamber ekmek ile zeytinyağına bir günde iki defa doymadı. Mesela o ne? Peygamber Efendimiz ne yapmış? Zeytinyağı ile ekmeğe boymuş, elini batıracakmış ekmeğe, ekmeğe. Hemen mesela yine kapı çalınmış. Çünkü çok köle var, çok fakir var. Onlar da açlar. Onun için onlar ne yapıyor biliyor musun? Onlar isteyince gelenlere veriyorlar kendileri kendileri ekmekle ile zeytinyağına bir günde iki defa doymadı. Mesela ekmekle ile zeytinyağını seviyor Peygamberimiz. Onu batırıp yiyorken kapı çalındı. Zeytinyağını da verdi, ekmeği de verdi. Böyle yaptığından dolayı da bir günde iki defa doymadı. Yani mesela iki defa doymadı. Sabahleyi yediyse akşam yemeğini başkasına verdi. Akşam doyduysa sabah yemesini başkasına verdi. Bir gündeki defa doymadı yani. Muhakkak onu yiyeceği şeyi istemişlerdir. O ona vermiştir yani. Böyle devam etti ömür boyu. Niye böyle devam etti peki? Bunları evvelki derslerimizde dedi ki, Ya Rabbi Hazreti Muhammed'i yoksul olarak yaşat, yoksul olarak öldür, yoksullarla beraber Haşet dediği için Allah-u Teala böyle yapıyor. Peki etrafında yoksul olmasa peygamber bu duruma düşer mi? Düşmez. Şimdi devam ediyor. Yani bu seferki günlük olan hadiseleri anlattıktan sonra peygamber efendimiz Hazreti Ayşe bir de bir ay topluyor şimdi bir ay anlatıyor. Üzerinden bir ay geçerdi de evimizde yemek pişirmek için ateş yakmazdık. Yemek pişirmek için ateş yakmıyorlar. Ekmek yapmak için değil bak. İyi dikkat et. Üzerinden bir ay geçerdi evimize yemek pişirmek için ateş yakmazdık. Ama ne için ateş yakıyorlar? Ekmek pişirmek için icabında yapıyorlar. Ateş yakmazdık. Yiyip içtiğimiz şey bazen ekmek bulamazdık aylarca yani. Bu ki. Hurma ile sudan ibaret olurdu. Yani hurma yerdik, bir de su içerdik, ekmeğe de günlerce bulamadığımız zaman olurdu. Demek ki evimizde yemek pişirmek için ateş yakmazdık, yiyip içtiğimiz hurma ile sudan ibaret olurdu. Ancak bir taraftan bir parça et gelirdi, yani komşulardan veya arkadaşlarından, peygamber efendimizin bir parça et gelirse, et de yediğimiz olurdu manasına çıktı. Ondan sonra doldu mu? Tamam değiştir.